Merhaba arkadaşlar, Kimya Elbistan kanalına hoş geldiniz. Deneme çözümlerine devam ediyoruz. on birinci denememizdeyiz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki bileşiklerin hangisinin adı karşısında doğru verilmiştir? Ya hocam bu Y G S sorusu değil mi? Hayır arkadaşlar, bu A Y T sorusu. Y G S'de bileşik isimlendirme yok. Y G S'de belli başlı bileşikler var. O bileşiklerini ezber, adlarını ezberleyeceksiniz. İsimlendirme değil. Sadece verilenleri ezberliyorsunuz isimlendirme, çünkü Y G S, T Y T'de anlatmıyoruz. Onlardan çıkıyor. Ancak bileşik isimlendirmenin gerçek manada soru çıktığı yer A Y T'dir. Tamam. Demir iki oksit e, olması lazım. Niye? Çünkü farklı değerli kalıyordu. Demir farklı değerli kalan iyonik bağlarda e, Roma rakamıyla belirtmen lazımdı. Demir bir demiş. Bu yanlış. Yine bakır farklı değerli kalan bir maddeydi. E, hocam hangileri farklı değerli kalıyor? Nereden bileceğiz? Arkadaşlar sizin karşınıza demir çıkar. Demir artı iki olur. Tamam. Demir artı üç olur. Bunun haricinde civa çıkar. E, H G artı olur. H G artı iki olur. Bunun haricinde bakır çıkar karşınıza. Tamam mı? Cu. Genelde bunlar karşınıza çıkar. Bu üçünün farklı değerler aldığını bilmeniz lazım. Bakır iki sülfat olması lazım. Biliyorsunuz ki sülfat kökümüz şu şekildeydi. O yüzden e, şu eksi iki idi. Artı iki olsun ki birbirini götürsün. E, bu yanlış oldu. Buna bakalım. Sodyum peroksit demiş. Peroksit olabilmesi için oksijenin ne olması lazım? Bir tane oksijenin eksi bir değerli kalması lazım. Buraya bakıyorsunuz, sodyum e, bir A grubu her zaman artı bir değerli kalıyor. Artı bir değerli kaldığından dolayı e, şurası da oksijende eksi bir mi olması lazım? He, iki tane oksijen eksi bir. O zaman oksijen başına eksi bir nokta beş çıkar. Biz buna sodyum peroksit değil, e, oksijen başına pardon eksi bir nokta beş dedim. Eksi sıfır nokta beş düşer. Oksijen başına eksi sıfır nokta beş düşüyorsa biz bunlara süperoksit diyorduk. Bu da yanlış. Kurşun dört oksit demiş. Oksijen eksi iki değerli kalıyordu. E, iki tane e, eksi dört. Hmm, eksi dört olabilmesi için buranın kaç olması lazım? Artı dört olması lazım. Çünkü bileşiklerin toplam, e, toplam yükünü e, sıfır olması lazım. Kurşun artı dört. E, kurşun artı dört değerli kalmış. E, kurşun dört oksit olması lazım. Doğru mudur? Doğrudur. E, diyor ki bar e, zaten doğruyu sormuş. Denizli işaretledik. <laughs> Şuna da bakalım. Baryum klorür baryum iki demiş. Arkadaşlar bakın iki A grubu sabit değerliktir. Değişken değerlikte olmayan, yani A gruplarında bir, iki diye Roma rakamı belirtmez. O yüzden bu yanlış, tamam mı? Geçelim ikinci sorumuza. Yukarıdaki bileşikte kükürt atomunun aldığı yükseltgenme basamağı karşılaştırmaları aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Ee, şöyle düşünebilirsiniz. Şurası artı, şurası eksi iki gelmesi lazım değil mi? He, S iki O sekiz. E şimdi na nasıl yaparız? Oksijen eksi iki alıyor. Eksi iki çarpı sekizden eksi on altı.
Artı iki x, kükürde iki x diyelim, eşittir. Kaç olması lazım? Eksi iki. Diğer tarafa attığın zaman eksi on altı, iki x eşittir on dört, x eşittir yedi mi çıkar? Hemen sazan gibi atlamayalım. Ee, kükürt yedi değerlik alır demeyelim. Niye? Çünkü kükürt hangi grupta? altı A grubunda. altı A grubu eksi iki ile artı altı arasında maksimum değer alabiliyordu. yedi bulduğunuza göre cevap altıdır. E hocam yedi bulduğunuza göre nasıl cevap altı olur yahu diyeceksiniz. Arkadaşlar burada artı yedi çıkmaz. Her en fazla artı altı alır. E, bunu nasıl şey yapacağız? Oksijenleri biz ne yaptık? Eksi iki aldık değil mi? E, oksijen süperoksit olabiliyor, peroksit olabiliyor. Yani oksijen eksi iki olur, oksijen eksi bir olur. Oksijen eksi bir bölü iki olur. O yüzden deriz ki he, demek ki şu sekiz tane oksijenin hepsinin de yükseltgeme basamağı iki değil. Bunun iki tanesinin yükseltgeme basamağı eksi bir. O yüzden burası bu şekilde çıktı. Tamam. Ee, ne olacakmış? Burada altı altı olacakmış. Güzel bir soru burası. Buraya baktığımızda e, şurası C artı iki ile iki A grubu oldu. Burası da eksi iki olması lazım. S O dört S O dört eksi iki. Şöyle aşağı indirelim. Ee, oksijen eksi iki, iki, e, eksi iki ile iki çarpı eksi sekiz artı kükürtü x diyelim eşittir toplam yük neyi? Eksi iki yine. X burada ne çıktı? Artı altı çıktı. E, bu da artı altıymış. Buna baktığımız zaman flor bir A grubu, pardon yedi A grubu ve sadece eksi bir değerli kalır. O yüzden burası eksi bir ise altı çarpı eksi birden şurada artı altı olsun ki toplam yük sıfır olsun. Hepsinin de yükseltgenme basamakları artı altı çıktı. Yani eşitmiş cevabımız Ceyhan. Üçüncü soru. Aynı sıcaklıkta eşit hacimli iki balonu eşit kütlelerde oksijen ve C H dört gazları bulunmaktadır. Hangileri yanlıştır diyor. Yanlışı bulacağız. O iki ve C H dört moleküllerinin ortalama hızları eşittir. Hızların eşit olabilmesi için ne olması lazım? Mol kütlelerin aynı olması lazım aynı sıcaklıkta. Mol kütlesi otuz iki, mol kütlesi on altı. O yüzden hızlar eşit değil, yanlış. C H dört molekülün kinetik enerjisi daha büyüktür. Aynı sıcaklıkta gazların ortalama kinetik enerjileri eşittir. Daha büyük olmaz. E, yanlış buradan da. C H dört molekülün hızı O iki molekülün hızının iki katına eşittir. E, hız nedir? V O iki bölü V C H dört desek. Mol kütlelerini yapıyorduk değil mi? M A C H dört bölü M A O iki kök içinde. Hızı böyle buluyorduk. O ikinin hızı V O iki bölü V C H dört eşittir. on altı bölü otuz iki mi? Buradan bir bölü iki çıkar. Kök bir, kök bir bölü iki, bir bölü kök iki olur. E, kök iki kat mı diyor? E, kök iki kat olur. iki kat demiş. E, bu da yanlış. Hangileri yanlış? bir, iki, üç Edirne yanlıştır diyoruz. Çözeltilerden bu sene çıkması muhtemel sorulardan birisi. Oda koşullarında üç ayrı özdeş kapta bulunan çözeltilerin ısıtılmasıyla zam, e, zamanla sıcaklıklarındaki de, Zamanla sıcaklıklarındaki değişimler yukarıda verilmiştir. Buna göre X ve Y çözeltileri sırayla aşağıdakiler hangisi olabilir diyor. Bak şimdi sıfır virgül bir mol K C L ne kadar artırmış? A kadar artırmış. K C L iyonları ayrıştırdığınız zaman K artı C L eksi, burası sıfır virgül bir ise burası da sıfır virgül bir'di. bire bir katsayılar bir çünkü burası da sıfır virgül bir. Bizim suyumuza ne kadar iyon verdiler? sıfır virgül iki iyon verdiler. sıfır virgül iki iyon A kadar değiştiriyor. Burası üç A kadar değiştirdiğine göre A'mız sıfır virgül iki idi. Kaç iyon olması lazım X'te? sıfır virgül altı iyon olması lazım. Y'de ise e, A'mız sıfır virgül iki idi. E, toplamda sıfır virgül sekiz iyon olması lazım. Biz buna bakacağız. Baktığınız zaman sıfır virgül iki çarpı iki tane iyon gelir buradan sıfır virgül iki olur. Bize X ne olması lazım? sıfır virgül altı olmaz. sıfır virgül iki çarpı üç tane iyon var. Bir tane Mg, iki tane Cl. Şöyle Mg, Cl ikiyi ayırdığınız zaman bakın şöyle Mg yaptı. Artı iki Cl yaptı. Baktığınız zaman toplamda üç iyon yaptı. E, çarptığınız sıfır virgül iki ile üçü sıfır virgül altı yaptı mı? Bu oldu. Bu dursun. Şuna bakalım. Önce x'leri sonra y'lere bakarız. sıfır virgül üç çarpı iki iyon var. Bir kalsiyum bir de sülfat iyonu çarptığınız sıfır virgül altı yaptı. Aa, bu da oldu. Buna bakalım. sıfır virgül iki çarpı şeker suda moleküler olarak çözülür. Yani hepsini tek bir iyon olarak alırsın. sıfır virgül iki çarpı birden sıfır virgül altı yapmadı. Sil. sıfır virgül üç üç tane iyon var buradan çarptınız sıfır virgül dokuz yaptı. E bu da olmadı. Sil bunu. Gelelim y'ye. sıfır virgül sekiz olması lazım. iki iyon var. dört sıfır virgül dört çarpı ikiden sıfır virgül sekiz. He, yaptı mı yaptı. Cevabımız Bursa'dır. Buraya baktığınız zaman dört iyon var. sıfır virgül bir çarpı dörtten sıfır virgül dört yaptı. Bize sıfır virgül sekiz lazımdı. O yüzden C şıkkı olmadı. Tamam. Geçelim beşinci soruya. Bir denge sorusu. Tepkime dengedir. Sabit sıcaklıkta kabin hacmi küçültülüyor. Buna göre hangileri artar şimdi? E, molarite eşittir M bölü V değil mi? Hacim küçülürse molarite hepsinin artacak mı? Hepsinin molaritesi artacak. C O iki gazının derişimi yani molaritesi artar doğru. Derişim artar doğru. C L iki gazının mol sayısı. Şimdi molarite arttı. Bu tarafta daha fazla molekül olduğundan dolayı burada çok daha fazla derişim artacak. Tekrar denge gelmek için denge sağa kayacak. Denge sağa kaydığından dolayı ne yapacak? Buradaki ürünlerin bir kısmı, pardon girenlerin bir kısmı ürüne dönüşecek. He, ne oldu o zaman? C L ikinin ve O ikinin molleri azaldı. Mol sayısının azalır olması lazım. Toplam molekül burada iki molekül vardı. İkisi birleşip tek molekül oluyor. Denge sağa kaydı çünkü. Molekül sayısı ne oldu? Yine azaldı. Artarları sormuş. bir ve iki. Ceyhan artar diyoruz. Altıncı soru. Hız bağıntısını vermiş bize. Buna göre hangisi doğrudur diyor K ile alakalı. A ve B değerlerine göre birim değişir. Evet, buradakilere göre bir veya iki olması bizim birimizi de, birimimizi değiştiriyor. Yani L bölü neydi? Mol, e, mol çarpı saniye gibi bir şey çıkıyordu. Birim değiştirdi. Doğru. Temas yüzeyi arttıkça artar. Bizim hız sabitimizi temas yüzeyi, sıcaklık, tamam mı? Bir de katalizör e, T S K böyle kodlayabilirsiniz. Türk Silahlı Kuvvetleri. Temas yüzeyi, sıcaklık ve katalizör değiştiriyordu. Doğru mu? Doğru. Derişimin değişmesiyle değişir. E, hayır. T S K değiştiriyordu. Tamam mı? Türk Silahlı Kuvvetleri vurdu mu demir yumruğunu değiştiriyordu. Onun haricinde değişmez. Ee, hangisi doğrudur? bir iki Ceyhan doğrudur diyoruz.
Yedinci soru. Eşit hacimde pH değeri on iki olan Koch çözeltisiyle sıfır virgül üç olan H C L karşılıyor. Son pH nedir? En sevmediğim sorular eskiden asit baz sorularıydı. Hadi cevap, cevaplayalım bunu. Yani pH'i on iki ise P O H nedir? ikidir. P O H iki ise O H iyon derişimi nedir buradan? on üzeri eksi iki mi çıkar? on üzeri eksi iki ise O H derişimi bu kaçtır derişimi? on üzeri eksi ikidir değil mi? Çünkü bir tane O H var, bileşikte bir. Biz bunları birleştirdiğimiz zaman H C L ile böyle okşasınlar, böyle koklaşsınlar, bir, bir araya gelsinler. Tamam. Birbirlerine mıncıkladılar. Ne yaptılar? K C L'yi oluşturdular. Ve bir su oluştu. Nötrleşme tepkimesi. Kaç molar? sıfır nokta sıfır üç molar. Burası kaç molar? on üzeri eksi iki sıfır nokta sıfır bir molar yaptı. bire bir ise burası bire bir azalması lazım değil mi? sıfır nokta sıfır bir. He, ne oldu? Burada sıfır nokta sıfır iki kaldı. bire bir yaptığın zaman sıfır nokta sıfır bir oluştu. Başlangıç, harcanan sonuç diye gösterecek olursak. Buralara geri kalan tuz oldu. Ne kadar asit kaldı? sıfır nokta sıfır iki asit kaldı. Ee, şey yapalım. Hacim eş, eşit hacimde dediğine göre bir de şuradan hacim geldi. Hacim iki katına çıktı. O zaman bizim molaritenin olması lazım? Yarıya düşmesi lazım. Yani sıfır nokta sıfır iki bölü ikiden sıfır nokta sıfır bir H C L'miz var. sıfır nokta sıfır bir H C L'deki H derişimi sıfır nokta sıfır bir'dir. Bunun pH'ini aldığın zaman on üzeri eksi ikinin pH'i ikidir değil mi? Cevabımız Bursa olacak. Sekizinci soru. Yargılanan hangileri doğrudur demiş. Lan neye göre doğrudur diyoruz. Hele bir soruyu okuyalım. İzokorik ve izobarik iki farklı sistemde aynı sıcaklıkta eşit mollerde X gazı korunuyor. He. İzokorik, korik demek yandı ciğerim kor gibi diyor ya. Hayır arkadaşlar. Bizim için korik demek sabit hacim demek. Bir tane de izobarik diyor. İzobarik demek e, hareketli piston, yani basınç sabit demek. Hacim değişebilir. Hacim artabilir, azalabilir. Sıcaklıkları eşit miktarda artırmak için hangileri doğrudur? İzokorik sistemde verilen ısı kırk kilojül, izobarik sistemde verilen ısı otuz olması olabilir diyor. Şimdi eşit miktarda sen artırmak istiyorsun. Eşit miktarda artırıyorsan şimdi eşit miktarda ısı vermen gerekir değil mi? Bu mantıkla düşünürseniz evet burası doğru. Ancak bize izokorik ve izobarik diyor. İzobarik dediğiniz şeyde e, iş sıfır değil. İş neden sıfır değil? Çünkü hacim sabit değil. İş sıfır olmadığından dolayı verdiğiniz ısının bir miktarı iş yapmaya gidecek. Atıyorum siz bunu beş santigrat derece çıkartacaksınız. Bunu da beş santigrat derece çıkaracaksınız. Buna verdiğiniz beş santigrat derecenin bir kısmı işe gittiğinden dolayı aslında siz bunu dörte çıkarmış oluyorsunuz ısısını. O yüzden siz bunu da beş yapmak istiyorsanız altılık bir ısı vermeniz lazım. Tamam mı? altılık bir sıcaklık artırmanız lazım. Yoksa beş olmaz. Niye? Çünkü bir kısmı işe gidiyor. Ancak sabit hacimli kaplarda iş bizim için neye eşit? Sıfır eşitti. Ne yapmamız lazımmış? İzokoriye daha fazla vermemiz lazımmış. Şıklarda daha fazla olanı alacağız. Burada daha az vermiş olmaz. Eşit demiş olmaz. İzobarik evet daha fazla. E, aradığımız şeyi bulduk mu? Bulduk. Hangileri doğrudur? Yalnız üç Bursa doğrudur diyoruz. Güzel bir soruydu.
Dokuzuncu soru yukarıdaki korozyon sorusu. Hangileri metalik yüzeyi dış etkenlere karşı korumak için uygulanan bir yöntem değildir? Galvaniz demek yani yüzeyini kaplamak, doğru mu? Kaplarsın. Hani ne yapıyorsunuz? Ee, bakır kaplama diyorsunuz değil mi? Ee, şeylerinizi, metallerin üzerine kaplıyorsunuz. Ee, korumak için. Bu bir koruma yöntemidir. Metal paslandıkça zımparalamak. Zımparaladığınız zaman metali aşındırırsınız. Metale zarar verirsiniz. Bu olmaz. Yağlı boya ile boyamak. Hani e, ne yapıyorsunuz? Bahçe tellerini boyuyorsunuz. Niye boyuyorsunuz? E, çünkü oradaki demirlerin paslanması engellemek için. Yani korozyonu engellemek için. E, bu da doğrudur. Boyadığınız zaman da bizim işimizi görür. Değildir'i soruyor. Yalnız iki Adana'dır diyoruz. Gelelim onuncu soru. Yukarıda yapı formu verilen bileşikle ilgili hangileri doğrudur? Aldo pentoz, pentoz diyor. Pentoz olabilmesi için bir kere o, ne olması lazım? Aldo aldehit demek. Aldehit yapılması olması lazım. Aldehit mi? Aldehit. Her karbonda O H varsa bizim için karbonhidrat olur mu? Evet, her karbonhidrat da var. Tamam, doğrudur. Aldo pentoz bir, iki, üç, dört, beş. beş tane penta. Doğru mudur? Doğrudur. Fehling çözeltisine etki eder. Aldehit kısım varsa aldehitler biliyorsunuz Fehling'e etki ediyordu. Doğru. Yükseltgenemez. E, O H'lar var. Yükseltgenebilir. Yanlış. Polialkolik özellik gösterir. bir, iki, üç, dört. dört tane O H var. Polialkol müdür? Evet, polialkoldür. Hangileri doğru? Hangileri doğrudur dedi. Ne oldu? üç yanlış Denizli mi oldu? on birinci soru. Yukarıdaki yöntemlerden hangisi alken elde edilebilir? Bayer testi demiş. Bayer testi alken olup olmadığını belirlemek için kullanılan bir ayraç. O yüzden Bayer olmaz. Alkollerden su çektiğiniz zaman biz alken elde edebiliyoruz. Alkenlere kısmen doyurduğunuz zaman Lindlar katalizörlüğünde ne yapıyordunuz? Alken elde ediyordunuz. Bu da olabilir. Cevabımız iki ve üç Denizli'dir diyoruz. on ikinci soru alkoller ilgili hangi doğrudur? O H gruplarının sayısı arttıkça sudaki çözünürlük artar. Doğru mu? Doğru, çünkü polarite artar. Polarlık arttığı zaman çözünme artar. Karbon sayısı aynı olan polialkollerin kaynama noktası monoalkollerden yüksektir. Doğru, çünkü e, O H olduğu zaman hidrojen bağı artar. Hidrojen bağı arttığı zaman ne olur? Koparmak zorlaşır. Kaynama noktası. O yüzden buna da biz doğru dedik. Dallanma arttıkça kaynama noktası azalır. Dallanma arttığı zaman etkileşim artıyor. Etkileşimde maddelerin daha kolay e, kopmasını sağlıyordu. Kaynama noktasının düşmesine neden olur bu da. E, bu da doğru. Cevabımız bir, iki, üç Edirne diyoruz. Kloroform olarak verilir. Diyor ki yukarıdaki bileşik hangisidir? Kloroform diyorsa kloroformun e, formülünü ezberlemeniz lazım. C H, C, C H, C L üçtür. Yine beklediğim bir soru tarzıydı organikte. E, kloroform diyorsa diğerlerini okumadan atlayın buna. Ki bunu ezberlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü kloroformu çok gündelik hayatta kullanıyoruz. O yüzden soracaklarını tahmin e, yani sorma ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Alkanlardan soru gelecekse kloroform olabilir o. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.